Bismillahirrahmanirrahim. Güney Türkistan bölgesindeyiz. Bugün cumartesi dokuz Aralık iki bin yirmi üç. Burası Cevizcan vilayetinin Şıbırgan şehrine bağlı Nevin köyü. Bugün burada Gül Ahmet ve Amine Ahmedi adına yapılan bir temiz içme su kuyusu ve çeşme açılışı yapacağız. Türkiye'den gönderilen yardımla yapılan bu hayrat, güneş paneliyle çalışan, iki bin beş yüz litre su deposu olan ve üç ayrı çeşmeden su akıtan bir hayrattır. Bir ihtiyaç daha giderildi. Bölge halkına hayırlı olsun. Hayır sahiplerine ve vesile olan kardeşlerimize teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sadaka-i cariye hükmünde olan bu çeşmeden istifade eden herkes Gül Ahmet ve Amine Ahmedi'ye dua edecektir. Afganistan'dan Türkiye'ye selamlar. Bir tulumba, güneş paneli, iki bin beş yüz litre su deposu ve üç ayrı çeşmesi olan Gül Ahmet ve Amine Ahmedi hayratını açıyoruz. Bismillah.